Merhaba arkadaşlar. Dik üçgendeki oranlar konusuyla alakalı soru çözeceğiz birlikte. Bu konunun diğer bir adı da trigonometridir. Lisede daha kapsamlı görülecek bu 8. sınıf konusu. Hemen başlıyoruz. Birinci sorumuz. Yukarıda verilen ABC dik üçgeninde AB 6, AC 9 olduğuna göre tanjant x nedir? Tanjant x karşı bölü komşudur. X'in karşısında 9 var. X'in komşusu 6'dır. 9 bölü 6 3 bölü 2'dir. 3 ile sadeleştirirseniz cevap Bursa. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen ABC dik üçgeninde AB 5, AC 13 olduğuna göre kosinüs n kaçtır? Kosinüs n dendiği zaman n açısının komşusu olan kenar yani BC, kosinüs sinüs diye bitiyor. Yani hipotenüs bölü hipotenüs olacak. Yani AC. BC'yi bilmiyoruz ama Pisagor bağıntısından bulabiliriz. 5, 12, 13 üçgenimiz bu. BC 12'dir. AC'nin uzunluğunu biliyorum 13. O zaman kosinüs n 12 bölü 13 Ceyhan. Üçüncü soru. Yukarıda verilen ABC dik üçgeninde AB 6 ve tanjant x 0,5 olduğuna göre BC nedir? Tanjant x karşı bölü komşudur. Yani karşısında AB var. AB bölü BC 0 tam onda 5 yani 1 bölü 2. Bu şu demektir. AB 1 ise BC 2'dir. AB 6 ise BC 12 demektir. BC kaçtır diye soruluyor. 12 cevap Adana. Dördüncü soru. Bir dik üçgende tanjant x 5 bölü 3. Hemen dik üçgen çizmeliyiz. Evet. Şuraya x diyelim. Burası da 90 derece. Tanjant x 5 bölü 3 yani burası 5K ise burası 3K olmalı. Kosinüs x nedir deniyor. Hipotenüsü bulmalıyım. Buraya da t diyelim. T kare eşittir 5'i k'nın karesi artı 3k'nın karesi. Yani t kare eşittir 25k kare artı 9k kare. T kare eşittir 34k kare. T eşittir k kök 34. Kosinüs x yani komşusu olan kenar bölü hipotenüs.
K'lar birbirini götürdü. Cevap 3 bölü kök 34 olmalı Denizli. 5. soru. Sinüs 50 kosinüs B'ye eşitse B kaç derecedir deniyor. Hemen bir tane yine dik üçgen çizelim. Evet. Dik üçgende sinüs 50. Şuraya 50 diyelim. ABC diyelim. Sinüs 50 nedir? Karşı bölü hipotenüs, yani B bölü C. Kosinüs B'ye eşit deniyor. Komşu bölü hipotenüsü B bölü C olan, yani komşusu B, hipotenüsü C olan açı şurasıdır. Burası kaç derece? 40 derece. O zaman B 40'tır diyorum. Cevap Bursa. 6. soru. Yukarıda verilenlere göre H yaklaşık olarak kaç metredir deniyor. Tanjant verilmiş. Tanjant nedir? Karşı bölü komşudur. H bölü 20 eşittir. Tanjant 25. Şudur. 4663 bölü 10.000. Bir sıfır atın, bir sıfır atın, 2'ye bölün, 2'ye bölün. İçler dışlar çarpımı yaparsanız 500 H eşittir 4663. Önce 2 ile çarpalım. 1000 H eşittir 9326. Her iki tarafı 1000'e bölerseniz H eşittir 9,326 olur. Cevap Adana. 7. soru. X 0 ile 90 derece arasında 12 sin x eşittir 3 cos x olduğuna göre tanjant x kaçtır deniyor. 3 ile sadeleştirirseniz 4 sinüs x eşittir kosinüs x olacak. Hemen dik üçgenimizi çizelim. Şuraya x derece diyelim. Burası 90 derece olsun. A, B, C olsun. Sinüs x nedir? Karşı bölü hipotenüs. A bölü C eşittir 3 kosinüs, bunun 4 katı kosinüs x eşit. Kosinüs x nedir? B bölü C. Burada C'lerin sadeleştiğini görüyoruz. O zaman B eşittir 4A diyorum. B yerine 4A yazarsanız tanjant x, yani karşı bölü komşu soruluyor. A bölü 4A'dır. A'lar birbirini götürür. 1 bölü 4 olur. Cevabımız Adana.
8. soru 8 kosinüs 60 eksi 4 sinüs 30 bölü 2 kök 2 sinüs 45. 30, 60 ve 45 3 açılarının derecelik açıların trigonometrik değerlerini bilmemiz gerekiyor. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. 8 çarpı 1 bölü 2 eksi sinüs 30 da 1 bölü 2'dir. 4 çarpı 1 bölü 2 bölü 2 kök 2 çarpı sinüs 45. Sinüs 45 kök 1 bölü kök 2'dir. Eşittir. 4 tane 8 tane 1 bölü 2 4 eder. Eksi 4 tane 1 bölü 2 2 eder. Bölü kök 2'ler birbirini götürdü. 2. 2 bölü 2 eşittir 1 olur. Cevap Bursa. Testimizin birinci bölümü burada bitiyor. Testimizin ikinci bölümü ve diğer testler için lütfen sitemizi ziyaret edin. Görüşmek dileğiyle.